Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kendim biriktirdiğim Hot Wheels'larla bir video çekeceğim. Bugün kendim biriktirdiğim Hot Wheels'ların ilk önce sayısını söylüyorum. Tam yirmi tane Hot Wheels biriktirdim. Ve nadir olan üç tane arabam var. Bugün bu Hot Wheels'ları biriktirip, yani hepsini deneyerek, deneyerek en sonunda bu Hot Wheels setinde kullanacağız. Görüyorsunuz bir köpek balığı. Hadi başlayalım tanıtmaya. Arkadaşlar böyle kırmızı bir arabamız var. Eğer arabalarla ilgili birisi varsa hemen bunu tanıyabilir belki. Şöyle yakından göstereyim biraz. Adına bakalım hemen. Cadillac'mış. Cadillac adı. Şimdi buna bakalım. Ben bunu aslında tanıyorum. Logosundan tanırım. Görüyorsunuz adı Porsche Taycan. Eski bir Porsche Taycan. Görüyorsunuz arkasında da kanatı. Sonra burada bir tane Batman arabası var. Bunu Hot Wheels uydurmuş. Yani gerçek bir araba değil diğerleri gibi. Bu da güzel bir araba. Bunun özellikleri bir sürü. Bunun tabi adı yok. O yüzden Batman arabası diyelim. Bunu herkes tanır. Bir Lamborghini. Bunun aynısının kırmızısı var. Göstereyim, gördünüz mü? Ve aynısının kırmızısı işte arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunun, bunların hepsini nadir değil bunlar. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Şimdi nadir bir Lamborghini'yi gösteriyorum. Bunu da şöyle göstereyim. Nadir, İşte arkadaşlar bu Lamborghini çok nadir bulunan bir Lamborghini. Görüyorsunuz desenleri de çok farklı. Bu da sahte bir araba ama çok güzel bir araba. Bir yüzücü arabası. Görüyorsunuz. Ön teker büyük, arka teker küçük. Burada bu köpek balığından çıkan bir Hot Wheels. Görüyorsunuz. Bu aslında renk değiştiriyor. Burada eski bir tane Hot Wheels'ımız var. Aşağıda bile Hot Wheels logosu var, inanmazsanız. Gerçekten. Bu da sahte olduğu için. Bu da bir sahte araba ama bunu da çok iyi gidiyor. Ben test ettim. Yani köpek balığında. Ama yine de at koymuşlar yine. Fast Felion diye. Burada herkesin tanıdığı bir yol arabası, aile arabası Mini Cooper var. Çok güzel. Bu yarış arabası olmasa da güzel bir araba aldık. Burada bir kamyon var. Çin kamyonu. Çünkü burada Çince yazılar var. Görüyorsunuz. Çok güzel ve süslü bir araba. Bunu ablama, ablam aldı.
Burada bir Amerikan arabası var. Amerika'ya ait. Burada Jaguar var. Adını bilirsiniz. Siz görürsünüz. Jaguar. Bu neymiş? Bakalım. Bunun da adını tam okuyamadım. Çok farklı yazıyor. Neyse. Bu neymiş? Pagani. Bunun adı Pagani'ymiş. Arkadaşlar gerçek bir araba. Simli bir mor. Simi mor ve çok parlak. Jantları sarı renk. Burada şu an dünyanın en hızlı arabası Bugatti var. Görüyorsunuz. Eski bir Bugatti. Burada da yine bir eski arabamız var. Kesin Mustang'tir. Mustang. Gerçekten Mustang. Bu neymiş? Bu herhalde gerçek. Gerçek olma ya olma olmuyor gibi gözükebilir ama gerçek bu, kesin gerçek. Evet, bu da gerçek ama bunun gibi okuyamadım. Çok farklı bir yazı var. Bu neymiş? Bakalım. Melaysla C A yazıyor. Arkadaşlar bütün arabalarımızı koyduk. Başka araba kalmadı. Şimdi parkura geçelim. Arkadaşlar ilk önce bunu anlatayım size. Buraya basınca gidiyor. Ağzına düşmemesi gerekiyor. Hemen deniyorum Mini Cooper'la. Siz görün. Ben gör benim görmeme gerek yok sonuçta. Basıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Oo, çok hızlı döndü. Arkadaşlar Mini Cooper çok harikaydı. Bu da simliymiş. Dikkat etmedim. Arkadaşlar bu arada buradan geçerken burada bir şey var ya. Bunu geçtiği anda burada bir tabela oluyor. Köpek balığı tabelası. Şimdi bunu deneyelim. Jaguar. Siz bakın. Şöyle. Of, bu da çok fena gitti arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Sıra bu da. Şöyle koyayım. Ben görmüyorum. Size söyledim. Bunu kapatıyoruz aslında böyle. Oo, bu da geçti. Arkadaşlar benim aldığım her şey geçiyor. Çünkü ben hepsini denediğim için, yani sihirbazlık gibi bir şey değil. Şansa falan gelmiyor. Ben bunların hepsini denediğim için nasıl olduğunu biliyorum. Mesela bu gidebilir. Ya da gider.
Gitti mi? Ana geldi. İlk önce buraya atladı, sonra geldi. Bu kesin gelir. Çünkü bunun arabası sonuçta. Koydum mu? Koydum herhalde. Tamam, kom koymamışım. Şşş, bu olmadı diyelim. Bu olmadı. Şu an bunu eledik. Bu kesin gitmez arkadaşlar. Bunu ben biliyorum çünkü bu gitmiyor. Bakın göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Böyle üstümde göstereyim, net görün. Bakın gitmedi. Burada kaldı. Bunu da çık. Bunu da eledik. Bunu deneyelim. Lamborghini bastır. Gelmedi ya. Bu Lamborghini gelir. Ben bilirim. Geldi. Gerçekten geldi arkadaşlar. Şaka değil. Hadi bu sarısı da gelir. Geldi vallahi arkadaşlar. Gelmiyor. Ama size diğerlerini söylemeyeceğim. O ana! Gelmiyordu bu. Nasıl geldi? Gerçekten arkadaşlar bilmiyordum. Aslında gelmiyordu. Buraya kadar geliyordu. Ana! Arkadaşlar şimdiden söylüyorum. Videonun baş sonunda da söyleyeceğim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. on bin olmaya yakın mıyız? Çok değiliz ama on bin olalım hadi. on bin, yüz bin gidelim arkadaşlar be. Ne olur ki? Beleş sonuçta like'lar. Yani sadece bunu yapacaksınız. Tık. Bu kadar bir şey. Ne olur ki? Bu. Tık. Şimdi bunu deniyoruz. Hemen. Kesin gitmez. Kesin gitmez. Evet, yedi arkadaşlar. Şuna bakın. yedi. Yiyenleri dışarı. Bu, bu gidebilir. Bilmiyorum. Oha! Arkadaşlar buraya nasıl durmaya başardı bu? Diyemedim lan. Heyecandan diyemedim. Neyse. Şimdi Pagani'yi koydum. Geldi vallahi. Bu da takıldı ama geldi sayalım hadi. Kamyon gelir mi ya? Ben kamyondan pek umutlu değilim ama. Ana! Ya burada <laughs> takılı kaldı. Kamyona bir şans daha veriyorum ben ya.
O kadar büyük ki burada takılıp kaldı, böyle baga girdi, tekrar düştü. Bak bu kesin gider. Bu eski bir araba. Yani eski zamanın Hot Wheels'ı. Jantları kırmızı, ben baktım. Şuradan görebiliyorsanız çok iyi olur. Şöyle koyayım. Basıyorum. Nerede ya? Dışarıya attı kendisini. Bir daha deniyorum. Sadece bir yere baka kaldım. Bu da geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu deniyorum. Çok az kaldı, görüyorsunuz. Bu da geçti. Arkadaşlar bu Hot Wheels'ların geçenlerini ben alayım. Şu, sadece bu dört tanesi kaldı. Bu dört tanesini de deneyeyim. Arkadaşlar. Bastım. Bugatti gelmedi. Arkadaşlar işte Bugatti gelmedi. Çok şey. Bunu da eliyoruz. Hemen bunu da deniyoruz. Biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bunu gösteriyorum. Bakın. Böyle çok güzel bir araba. Camları açık. Hemen bunu da deniyorum. Bu da geçti. Şimdi görüyorsunuz dediğim nadir Lamborghini. Bunu deniyorum. Neyse artık denemeyelim. Bunu koyuyorum. Görüyorsunuz bu da bir Amerikan arabası. Bu geçmiyor biliyorum ben. Şimdi bunu da koyuyorum. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz ortada gör dediğim gibi bu videoya abone olup like atarsanız çok sevinirim. on bine yaklaşırsak da çok sevinirim. on bin olursak da çok sevinirim. on bin yani like atmanızda ne var ki? Sadece şunu yapıyorsunuz. Tık. Bu kadar bir şey. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.